Gördüğünüz gibi Super Bear Adventure oynayacağız. Ya buraları geç ya. Buraları biliyoruz. Oyunu bitireceğim. Bitirmeye çalışacağım. İşte buradayız. Hemen başlayalım, hemen başlayalım, hemen hemen hemen. Berfin kalk hadi, ben kalk kalk kalk. Ve oyunumuz başladı. Başka bir oyun daha buldum. Panda Hero Adventure diye. Oyunun çarpması bildiğiniz. Onu da oynarız. Dur şey oldu. Oyunun hiç videosunu çektiğim bir kanalım bile yok. Hani hiç videosunu çekmedim. Öyle hatırlıyorum. Tamam. Ay yavaşlatıyor dur. Kaplumbağa köyü. Aç. Speedrun yapacağım. Elmas yapmaya çalışacağım bunda. Nereden yapılıyor? <clears throat> Lan canımız gitti. Şuradan şöyle bir hata biliyorum. İnşallah oluyordur. Allah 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 Allah. Lan oldu mu? Aa, geçilmiyor. Gizli duvar var. Görünmez duvar var. Nasıl lan, oraya nasıl çıktım? Buraya nasıl çıkabiliyorum? Tamam. Paraları alalım. Tamam. İlk öncelikle ayıları kurtaralım. Tamam. Ya reklam çıktı ya. Hı. Tamam.
Birisi orada vardı. Tamam. 60 oldu. Bir tane daha lazım. Kaplumbağa kardeş, şöyle sana vurayım. Patladı.
Of, olmaz. Olmadı. Ya. Tam oluyordu. Hadi git. Ya olmadı. Nasıl olmuyor? Lan nasıl olmuyor? Ya. Tam oluyordu.
Hadi git ya. Ya. Bu olmaz, bunu yapamam. Çok uzun sürüyor. Videomuz da 12 dakika olmuş. Çok uzun olmasın. Boss fight'ını yapalım, hemen geçelim.
Sakın giremem. Kaç
Dur oyunu Dur oyunu golemi de bitireyim, vereceğim.
Hı?
Zaten uzun sürmez. Ne?
Şeyle mi? Video mu çekiyorsun?
Hı hı. Evet.
Burayı gösterme, burayı kes. Reklamlık olur.
Ya reklamın değil çıkıyor zaten.
Biraz önce ben oynayayım.
Tamam bekle.
Ben bundan daha iyi kontrol edebiliyorum.
Tamam.
Göbek saldırısı yapıp daha çok hırsa şey yapabiliyorum.
Tamam Efe. Buna devam ederiz. Şu an speedrun yapılmıyor. Sonra yaparız. Tamam, indik. Boss fight zamanı geldi arkadaşlar.
Kafasını döndürüyor ya.
Kızdı birazcık.
Ya.
Al acıtıyormuş. Hasar veriyormuş. Vurdum sana bir tane.
Bu kolay ya.
En kolay boss bu sanırım. Ama iyi ki de bu.
Koca evdeki bile daha kolay.
Koca evdeki zor lan. Dur bekle.
Piramitteki o kadar kolay ki.
Hani yürüyemiyor bile. Anahtar değişmiş, gördün mü?
Hı hı. Eskiden sadece sarıydı.
Ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Tam olarak bitirmedik de.
Oyunu bitirdim.
İlk bölümü bitirdik. Bölümünü dur.
Parayla açılan ayı kaldı. Gitme gitme.
Yok şey. Bulmaca ayıyı da bulun. Ben bunu yapalım.
Gitme gitme.
Neden?
86 para gider. 125 para kas.
Tamam da şu bulmaca ayıyı nasıl buldun Efe? Onu biliyor musun?
Bulmaca?
Bulmaca olan.
Ben bulmacayı geçtim bu arada.
Yapabildin mi onu?
Bir kere yaptım ama şansıma. Hep her şeyi hareket ettirdim sonra yaptım yani nedense.
Bir daha yapar mısın benim için?
Yaparım.
Al. Bak burada.
Ben Kar Vadisi'ndekini anlamıştım ama. Yaptım.
Oldu mu? Nasıl yaptın lan? Evet arkadaş.
Ben Kar Vadisi'ndeki bulmacayı sanıyordum.
Of, çok iyi vurdum.
Ha gitme Ege gitme. Para sıfırlanacak.
Dur, kaç paraymış ona bakacağım.
125 para. 150'den en az 125'ini alman lazım bu bölgede.
Ya vurdum.
Oradan çıkma, arkada sarmaşık vardı. Ben ölürüm artık.
Bekle. O son ayı da kurtarayım. Kaç sayı kaldı Efe? Yok, daha varmış la.
Şu kara sakalı kurtardın mı?
Hı hı.
Peki şu şeyde olan <clears throat> şu hani şey var ya o
Hı.
şelale su akan yeri.
Onu kurtarmadım. Kurtarılmıyor. Başka ne olabilir ki 8 tane? Mekana geldik. Madelin.
Burada benim bilmediğim bir tane daha maymun var.
Yok. Hani olamaz da.
Şuraya gittin mi?
Nereye?
Sola, ay sağa.
Sağ neresi?
Yukarı, sağa yukarı. Şuraya gittin mi?
Ben düşüyorum.
Oraya gittin mi?
Rozetleri de bulalım Efe. Çıkartmaları.
Merdivenin altında.
He, orayı biliyorum.
Şurada bir tane şey var. Şurada bir tane sandık var. Emot sandığı. LOL veriyor sana.
Herkese bedava kargo N11'de.
Ya niye bende reklam çıkıyor?
Renkli Kasım fırsatlarını kaçırma.
Labubu.
Ne bu bu? LOL.
Labubu labubu.
Rozetler çıkartmaları ben biliyorum. Ha, şurada.
Salak bir tane daha ayı var mı diyor. Göbek saldırısı yap. Ama bir şeyde, bir zıplamada. Bir zıplamada yapacağım. Bir zıpla göbek saldırısı, sonra bir daha zıpla. Ver işte ben yapayım.
Bunun anahtarı nerede be?
Sağda. Orada değil. Sol.
Oğlum. Ya.
Sakın veremem. Ters kovmayı. Alayım mı?
Hayır.
Niye?
DJ Pierre'i kurtardık lan. Oyunu bitireceğim dur.
Oyunu bitireceğim. Kaplumbağa köyünü bitireceğim.
Evet, kaplumbağa köyü.
Ama hala bir tane daha şey var.
Ney?
Ayı.
Onu kurtaracağım şimdi zaten.
Para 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 para.
Para. Bana para ver.
Denizin altındakilerini sömürmüş.
Onu sömürdüm.
Çıkartmayı aldın mı?
Bak bir tane daha çıkartma. Oradakini aldım ama farklı bir tane daha var. Hemen şöyle zıplayalım.
Ay, ay. Orası biliyordum.
Bir de Mona Lisa var.
<clears throat>
Mona Lisa da şeyin orada. Biraz da zor olacak ama.
Ege senin kafanı çok... Sen kafana çok hızlı demir çarpsa ağlar mı?
Ha.
Ben ağlamam.
Neden? Çünkü parkta oynarken çarp. Parkta oynarken çarpsan olur. Boş şey yanmaz.
Şika da böyle, ay Şika da geliyor bu arada.
Bak.
20 dakika olmuş Ege.
Tamam Efe. Zaten şimdi biter. 125'ti değil mi?
Hı hı. Ege bir şey diyeceğim.
Hı. Hı.
Sen en fazla kaçlık video yükleyebiliyorsun YouTube'a?
Ben bilmiyorum ki. 12 dakikadan fazla yapabiliyorum. Ama bir saat olmuyor şimdi. Hı, oldu. Ayı. Ayı Ayılisa.
Elisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona, Mona.
Moya İsa. Moya. Ayı Bosa. Ayı Lila. Dur ya. Ne diyor oğlum?
120. 122. Daha nerede para var? 123, 124.
Onun yukarısında var bir de.
Tamam.
Oldu.
8. ayda kurtuldu. Hemen şöyle bir uçalım şunla. Yarın da video gelir bunun.
Stephen.
Aa!
Aa, lollipop.
Nerede?
Lollipop. Lollipop.
Ciklet mi?
<clears throat> Lollipop.
Ciklet mi?
Chupa chups.
Ciklet mi?
Yok.
Ciklet mi?
<clears throat> Hayır.
Ciklet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız ama şimdi Aykön'e döneyim. Aykön'e geri döneyim. Evet.
Gülerek kapa.
Hı?
Gülerek kapa.
Dur bekle. Yarışma dünyasının kilidi açıldı. Başka ne? Kar Vadisi. Bir de çöl açıldı. Evet, Biomotep çölü.